Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar videoya sakarlıkla başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Ceren Gül Sağlam. Bugün tanıtım videosu çekeceğiz.
Ben Efe.
Ben Emir.
F Furkan Efe Sağlam. Bu Emir Er.
Emir. Zaten bu kanalı kuran kişi.
Arkadaşlar bu bizim kanalımız. Ee, üçümüzün kanalı. Ee, bugün yani yarın e, zaten diğer videomuzda görürsünüz. Yaşa gitme videosunu atacağız. Ee, Yaşa gitmemizin nasıl olduğunu tanıttık diğer videomuzda. Onları görürsünüz. Ve yani sever yani izlerseniz eğer bizi çok güzel bir video oldu, olacağını düşünüyoruz. Ve e, Yaş Park A V M'de e, güzel bir şey yapacağız. E, ve arkadaşlar bize abone olup bizi beğenen arkadaşlarımıza link atıp arkadaş link atan ve bizi beğenen arkadaşlarımıza burada isimlerini söyleyeceğiz arkadaşlar.
Like da atın ama.
Yani eğer şey yaparsanız like atıp abone olursanız çok seviniriz. Zaten bugün tanıtım videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Kısa olacak zaten tanıtım videosu. Aşağıdan abone olup like atarsanız sizi çok seviyoruz.
Çok seviniriz.
Zaten artık seviyoruz da yani.
Çok ama çok.
Like, like istiyoruz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.